Nevşehir Devlet Hastanesi personellerinden sevilen o isim kendi iş yerinde tedavi gördüğü sırada hayatını kaybetti. Nevşehir Devlet Hastanesi'nde uzun yıllar görev yapmış sevilen isimlerinden Doğan Pehlivan tedavi gördüğü iş yeri olan Devlet Hastanesi'nde kendi mesai arkadaşlarının yanında hayata yenik düştü. Pehlivan'ın vefat haberi özellikle çalışma arkadaşlarında ve ailesinde büyük üzüntüye neden oldu. Merhum Doğan Pehlivan'ın cenazesi öğlen namazına mütakiben kılınan cenaze namazı sonrası Hacı Bektaş ilçesine bağlı Karaburç köyünde defnedildi. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhuma Allah'tan rahmet, sevenlerine başsağlığı dileriz.